Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurumuz var. Arkadaşlar yeni de MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar Nisan'ın 30'unda açıklanacaktır. YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi bir çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Konami'nin, daha doğrusu Konami'nin Çin sürümüne getirmiş olduğu bedava etkinlikler hakkında bilgiler vereceğim ve arkadaşlar eFootball 2022 mobil hakkında da bilgiler verip videomuzu noktalandıracağım. Öncelikle arkadaşlar dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Günde 2 video ilerleyeceğiz diyorum. Lakin 2 gündür video atamıyorum. Daha doğrusu video atıyorum ama 2 tane video atamıyorum. Bugün arkadaşlar söz vermeyeceğim ama günde 2 videoya bugünden itibaren çıkacağız. Çin sürümü bedava etkinlikler başlığı altında arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere konsol oyunu çıkartıyor. Mobile oyunu çıkartıyor. Bir de arkadaşlar ayrıyetten Çin'e farklı bir sürümde diyebiliriz. Farklı bir etkinlikte hediyeler veriyor. Çin'in arkadaşlar top açılımı falan hala eski halindeki, yani dönen toplar top açılımı. Şimdi zaten hepsinin görselini falan göstereceğim. Hem görselle hem de bilgilendirme bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama Çin, yani Konami'nin Çin'e yapmış olduğu bu etkinlik, yani görünce cidden çok üzüldüm ya. Yani neden üzüldüm? Hepsini zaten açıklayacağım. Lakin bize neden böyle etkinlikler yapmıyor? Cidden çok üzüldüm. Öncelikle arkadaşlar Bayern Münih kampanyası getirmiş Konami Çin sürümüne. Ve Bayern Münih etkinliğinde arkadaşlar herkese bedavadan, şu an hatta etkinlikte devam ediyor. Sizler de arkadaşlar bu videoyu paylaşıyorum. Çin sürümüne girip nasıl alındığına dair bir detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ona göre de arkadaşlar Çin'e nasıl bağlanıldığını ve bu ödülleri nasıl alabildiğimizi hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Ve arkadaşlar sizler de eğer aramızda Çin sürümüne bağlanabilen varsa da biliyordur zaten. Bedavadan Oliver Kahn olsun, Beckenbauer olsun, Rummenigge hariç diyebilirim ki Bayern Münih'in tüm ikonları var. Ve Arsenal ikon top açılımını getirmiş. Ve Arsenal'ın tüm ikonları diyebiliriz ki var.
Vieira gibi efsane isimler yer alıyor. Arkadaşlar Konami Çin'e böyle bir kampanya getirmiş. Ve bu kampanyada da full ikon, zaten bir tane top açılımı yapsak %100 ikon gelecek. Yani bedavadan toplamda burada 2, 4, 5 tane ikon var. Burada da 2, 4, 5 tane, yani toplamda 10 tane ikon. Hatta diyelim ki biz bedavadan resmen 6 tane ikon Konami dağıtıyor arkadaşlar Çin sürümüne. Çin sürümünde arkadaşlar oyundaki top açılımı hala eski top açılımı. Görüyorsunuz ekranlarınızda da şu an. Bu arada arkadaşlar günün ikinci videosu olarak da bu hafta Perşembe günü gelecek olan Play of the Week haftanın tahmin videosu gelecek. Pusuda kalın derim. Arkadaşlar nasıl bağlanıldığına, nasıl Çin sürümüne geçildiğimize dair de detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız bugüne yetiştirebilirim. Veyahut da yarına, bugün yetişmezse yarına yetiştirebilirim. Onun için arkadaşlar yorumlarınıza ve videomuza atılan beğeni sayısına önem veriyorum. Çok istiyorsanız arkadaşlar nasıl söyleyeyim, nasıl bağlanıldığına dair bilmiyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz ona göre de detaylı bir bilgilendirme videosu gelir. Çin sürümünde arkadaşlar oyun hala bu top açılımında devam ediyor. Yani dönen toplar özledik ya. Vallahi özledik. Şimdiki topların tadı yok, tuzu yok. Eski toplar tıklıyorduk. Eskiden de artık bu top açılımının gitmesini istiyorduk. Vallahi ne diyelim, ikisinden de belli bir süre durduktan sonra insan bıkıyor. Arkadaşlar şunu da demek istiyorum. Videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni Dev MyClub parası çekilişimiz de devam ediyor. Çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Ve arkadaşlar Çin'de böyle bir etkinlik var. Kalp etkinliği. Ve bu kalpleri biriktirerek yani diyebilirim ki bizdeki e-futbol puanı diyebiliriz. Oyunda demek ki orada e-futbol puanı yok. Zaten Konami'nin bildiriminde de ne diyordu? E-futbol puanı olmayan ve nasıl söyleyeyim MyClub parası yer almayan yerlerde ya GP ya da MyClub parası veriyordu e-futbol puanı yerine. Bunu da belirtmek istedim. Legends olsun, Ronaldo olsun, Lewandowski olsun, Van Dijk olsun, Bergkamp olsun, Gerrard olsun, efsane isimler var arkadaşlar. Scholes olsun, efsane isimler var. Bergkamp olsun, 6 tane ismi de görüyorsunuz. Kalpleri biriktirerek 800 kalbe ve Legends'lerde 1600 kalbe alabilirsiniz. Cidden müthiş bir kampanya. Yani Çin'e böyle bir kampanya geliyor.
Bunu getiren de sonuçta bir Konami. Ama neden böyle Avrupa sürümüne, diğer sürümlere getirmiyor, cidden bizleri üzüyor. Ve şu top açılımını gördüğümde oyuna bayıldım ya. Vallahi oyuna bayıldım. Cidden çok izlemişim. eFootball 2022 mobilde top açılımı değişir mi değişmez mi bilemem ama bu top açılımı diyebiliriz ki şu an PES'in gelmiş geçmiş en iyi top açılımı. Şu ana kadarki en iyi ikonik anlardan diyebiliriz top açılımı açısından. Vallahi cidden özledim. Sizler de arkadaşlar eğer özlediyseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. 2017 serisinden beri bu top açılımı devam ediyordu. Sonra 2020'de falan değişti. Pardon, 2021, 2020 <laughs> falan değişti aynen. Çünkü eFootball 2022 mobil çıkmayınca cidden kafam karıştı. Hangi seride oynadığımın, hangi yıla bakıyorum 2022 oyunun serisine bakıyorum 2021, cidden kafa karışıklığına sebep oluyor. İnşallah arkadaşlar bu hafta Perşembe günü eFootball 2022 konsola da çıkacak. eFootball 2022 mobil hakkında da konsol çıktıktan sonra mobil hakkında da artık Konami çalışmalarına devam ettireceğini düşünüyorum. Ve eFootball 2022 konsol çıktığında arkadaşlar eFootball 2022 mobil ve konsolun sunucuları aynı olacak. Yani bu da ne demek oluyor? Mesela biz bir kardeşimiz telefondan oynarken bir kardeşimiz de konsoldan oynadığımızda ikimiz de aynı eşleşmede sahip olacağız. Yani bu da ne demek oluyor? Konami arkadaşlar konsola bir hediye getirdiğinde, ki getiriyordu. Nasıl söyleyeyim? Yılbaşı kampanyasında 1700-1800 bedavadan MyClub parası getiriyordu. Aynı şekilde o kampanyalardan mobilde yararlanacağız. Yani şunu diyebilirim ki artık konsolun ve mobilin ödülleri arkadaşlar farklı olmayacak. Bizler GP kazanırken onlar MyClub parası kazanmayacak. Hepimizi eşit bir ödül dağıtımı olacağını düşünüyorum ben açıkçası bu sunucuların birleşmesiyle beraberinde arkadaşlar. Tabii ki de bu benim görüşüm. Konami'nin gene sağı solu belli olmaz. Oyun çıkmadıkça belirli bir şey diyemeyiz ama durumda aşağı yukarı bunu göstertiyor. Nasıl Playoff Week'lerde her iki oyuna da aynı oyuncular geliyorsa aynı şekilde konsola da kampanyalarda mobilde de olsun konsolda olsun aynı ödüller vereceğini düşünüyorum ben açıkçası. eFootball 2022 mobil çıktığında Kulüp Selection top açılımları olsun, diğer etkinlikler olsun geleceğini düşünüyorum. Şimdi eFootball 2022 mobil çıktığında Playoff Week'ler yer almayacak. Şimdi aslında yer alacak. Şimdi kafa karışıklığına sebep olmayın. Yer alacak lakin ligler bitiyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ligin ilk yarısı bitti. İkinci yarısını da bitirmek üzereyiz. 8 hafta falan kaldı. Oyun çıkana kadar da ligler bitecek. Yani ligler bittiğine göre de bildiğiniz üzere lig maçlarına göre geldiği için Playoff Week'ler haftanın takımı farklı etkinliklere göre gelecektir. Kulüp Selection takımları yer alacaktır. Artık ligler başladığında da yani 2023 yılında da bomba gibi bir girişle Konami karşımıza geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Hayırlısı olsun diyelim, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Çin sürümü hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız şimdi ödülleri gösterdim, hediyeleri gösterdim. Ve bu hediyeleri, ödülleri nasıl alınmasını istiyorsanız arkadaşlar, detaylı bir şekilde bilgilendirme videosu istiyorsanız bugüne yetişmezse de yarına yetiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar, eğer yoğun bir istek gelirse. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dev MyClub parası çekilişimize de katılmadıysanız katılabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.